Merhaba hanımlar. Gönülün İğneoyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir model paylaşacağım inşallah. Bu modelin tasarımı bana ait hanımlar. Çok güzel, harika bir model ortaya çıktı. İnşallah sizlerle paylaşacağım. Öncelikle abone ol butonunu tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsiz. Ayrıca yandaki zil işaretini tıklarsanız benim çekmiş olduğum bu videolardan hemen haberiniz olur hanımlar. Ve benim için çok çok kıymetli olan beğeni ve yorumlarınızı da özellikle bekliyorum. Ve iplerimize geçecek olursak 269 numara yeşilim var. 1848 numara kına yeşilim var. 3009 sarım var. 326 numara kiremit rengim var ve 526 da somon rengim var hanımlar. İplerimiz de bu şekilde. Öncelikle yeşil ipimizle başlıyoruz. Evet hanımlar. En son zürafamızı biraz geniş tutuyoruz ve bu zürafamızın içine geçiş yapıyorum. Ve buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın içine geçiş yapıyorum. Ve küçük bir pırpır yapıyoruz üstüne, tepesine. Ve yuvaya düz bir şekilde iniyorum. Bir tane daha pırpır yapıyoruz. Aynı yuvanın içine. Bu diğerinden biraz büyük olacak hanımlar. İçine geçiş yapıyorum. Minik bir pırpır yapıyorum tepesine. Ve yuvaya iniyorum. Evet. Şimdi minik bir pırpır yapıyorum aynı yuvanın içine.
İçine geçiş yapıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Yine içine geçiş yapıyorum. Bu şekilde 4 tane sayı oluşturacağız hanımlar. Üçüncüyü yaptım. Ve tekrar pırpır yapıyorum. İçine geçiş yapıyorum. Ve 4 tane yaptık hanımlar. Şimdi buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Ve yanlardan iniş yapıyoruz hanımlar, tek düğümle. Ve yuvaya iniyorum. Evet. Bu şekilde olacak hanımlar. Şimdi buraya 17 tane zürafa yapacağız ve tekrar bu şekilde çiçeğimizin dal kısımlarını yapacağız. 16 oldu hanımlar ve 17. zürafamızı biraz geniş yapıyoruz ve içine geçiş yapıyorum.
İçine geçiş yaptım ve buraya minik bir pırpır yapıyorum. İçine geçiş yapıyorum ve tepesine küçük bir pırpır yapıyoruz. Ve yuvaya iniyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Biraz büyük olacak bu. İçine geçiş yapıyorum. Ve küçük bir pırpır yaparak yuvaya iniyorum. Ve dörtlü zincir oluşturacağız hanımlar yine. Beni Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz hanımlar. Gönülün alt direği İğneoyası. Orada çekmiş olduğum bu YouTube videolarının reisleri var hanımlar. Dilerseniz oradan izleyebilirsiniz. Dörtlü oldu hanımlar. Dört tane. Şimdi tepesine bir tane pırpır yapıyoruz. Ve yanlardan iniş yapıyoruz.
Evet hanımlar, bu şekilde devam edecek modelimiz. Ben burada ipimi kesiyorum. Şimdi sarı ipimizi alıyoruz hanımlar. Ve şu tepeye yapmış olduğumuz pırpırın içine ipimi sabitliyorum. Ve buraya 3 tane sık iğne yapıyoruz. Evet, buradan ipimizi kesiyoruz. Şimdi hanımlar, somon rengi ipimizi alıyoruz. Örtümüzü çeviriyoruz ve arkasından bu sarı pırpırlı, sarı sık iğneleri yaptığımız aynı pırpırın içine ipimi sabitliyorum. Aynı pırpırın içine ipimi sabitledim ve yine aynı pırpırın içine şu ipimizi de içine alarak şu şekilde hanımlar Buraya bir yuva oluşturuyoruz. Evet. Çeviriyoruz ve oluşturduğumuz bu yuvanın içine bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük olmayacak şekilde hanımlar bir tane pırpır yapıyoruz. Evet. Pırpırımızı yaptım ve bu pırpırımızın içine geçiş yapıyorum. Şu şekilde ipimizi sağa doğru çekiyoruz hanımlar. Ve yine aynı oluşturduğumuz bu yuvanın içine iniş yapıyorum. Düz bir şekilde iniyoruz. Ve tekrar en son iniş yaptığımız yerden tekrar yukarıya çıkıyoruz hanımlar. Ve tekrar yuvaya iniyorum. Düz bir şekilde ineceğiz. Ve tekrar yukarıya çıkıyorum. Ve yuvaya iniyorum. Bu şekilde hanımlar çiçeğimizin birinci yaprağını oluşturmuş olduk. Şimdi ikinci yaprağına geçiyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Aynı boyda. Bu pırpırımızın içine geçiş yapıyorum ve ipimi sağa doğru çekiyorum. Ve yuvaya iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Tekrar yuvaya iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum.
Ve yuvaya iniyorum. Evet hanımlar. Yani şu şekilde 4 tane aralıklı olacak hanımlar. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde 4 aralıklı olacak yani tek yaprağımız. Bu ikinci yaprağımız oldu hanımlar. Üçüncü yaprağımıza geçtik. Yine aynı boyda pırpır yaptım. İçine geçiş yaptım. Ve yuvaya iniyorum. Evet hanımlar, ben yapraklarımızı tamamladım, çiçeğimizin yapraklarını. Şimdi kına yeşili olan ipimizi alıyoruz ve şuraya yaptığımız pırpıra ipimi sabitliyorum. Buraya 3 tane pırpır yapıyoruz. Zürafa yapıyoruz daha doğrusu. Başa dönüyorum. Baştaki zürafamıza bir tane pırpır yapıyoruz. Yandaki zürafaya geçiyorum. Diğerine geçtim. Tekrar başa dönüyorum.
Buraya bir tane pırpır yapıyoruz yine. Ve yandaki zürafaya geçiyorum. Son zürafamızın da içine geçiş yapıyoruz ve buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Ve yanlardan iniş yaparak yuvamıza iniyoruz. Evet, yuvamıza iniş yaptık. Buradan ipimi kesiyorum ve aynı şekilde buraya da bu yapraktan yapıp hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben tamamladım modelimi. Gördüğünüz gibi çok güzel, harika bir model ortaya çıktı hanımlar. Gerçekten ben çok beğenerek çalıştım ve tasarladım sizler için hanımlar. Sizden ricam, tasarımı bana ait olan modelleri yaptığınızda paylaşımlarınızda beni de belirtmenizdir. Bunu sizden özellikle rica ediyorum. Emeğe saygı olarak hanımlar, sizden bunu özellikle rica ediyorum. Beni de belirtirseniz paylaşımlarınızda çok çok memnun olurum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi şahane oldu. Gerçekten çok güzel, harika bir model oldu. Özellikle de bu renkler harika oldu hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi şahane. Evet hanımlar, bugünlük benden bu kadar. Abone ol butonunu tıklayarak kanalıma abone olmayı ve beğeni ve yorumlarınızı özellikle bekliyorum. Bana ait olan modellerde sizin fikirleriniz benim için çok çok kıymetli. Lütfen bana beğeni ve yorumlarınızla fikirlerinizi iletin. Özellikle de bana ait olan modellerde hanımlar. Sizin fikirleriniz benim için çok önemli hanımlar.
Evet hanımlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.